Herkese selamlar. <laughs> Biraz önce Şişli'de böyle güçlü bir giriş yapamadık ve yine <laughs> Sultan çok fazla çıkıyor. Ve yine herkes tanıtacağım bu arada. Ve yine Ege'de yollara düştük. Bu sefer rotamız Bafa Gölü. Acayip şeyler anlatacağım. Çok fazla böyle bileylendim. Latmos Gölü'ne gideceğiz. Yani antik adı Latmos olan gölü. Şu telefonu iyi bir tutayım. Latmos Gölü'ne gideceğiz. Pilotumuz Dilay. Defalarca kez bizi götürdü. Arkada Sultan var. Sultan ve Didem Dilay'ın ziraat mühendisi arkadaşları. Beraber çok güzel.
Didem değil. Didem.
Didem kimya mühendisi mi sen?
Didem.
Hep beraber çiçek üretiyorlar. <laughs>
Ortak noktamız çiçek üretmek.
Ya bayağı mühendislik yapıyorlar. Acayip çalışıyor şey ya, <laughs> bunu bir ara konuşalım var ya. Çünkü şey ya çok ciddi proses var. O yüzden 4 mühendis Latmos Gölü'ne gidiyoruz. Orada ya acayip bir yürüyüş rotası var. Biraz yağmurlu. Kamp da atacağız. Dilay çözebildin mi arabayı?
Ekranı değişmeye çalışıyorum ya. Onu bir ayarlayayım.
Ya ben de şey yapamadım bu arada. Mikrofonun yanlış adaptörünü almışım. İrem <laughs> yine affına sığınarak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dilay çözebildin mi?
Ya dur ya.
<laughs> Mobbing yapıyor.
Çözemedim.
O zaman görüşürüz. Hem çadır kurarken falan da çekeriz. Bir de şey yapacağım ya bu arada. Yani videonun başında buranın ne olduğu, nasıl gelindiği, yani böyle kısa bir özet isteyenler için, planlayanlar için öyle bir şey yapacağım. Diyerek görüşürüz. Bye.
Görüşürüz.
Kamp alanına geldik. Selenes diye bir pansiyon aslında böyle küçük bir kamping de açmışlar. Kızlar çadırını kurdu. Biz de Dilay'la çadırı kuruyoruz. Ben tutayım şöyle bir şey yapıyorum. Şu bizim çadır çok kolay kuruluyor. Fakat kızların çadırı böyle bir iki mevsim bir çadır gibi. Bizim Black and Fresh biraz daha rahat olacak. En kötü ihtimal dedik. Şey yaparsanız, üşürseniz gelin dedik yani. Böyle tatlı bir park alanı. Burada bizim araba. Yarın böyle hap bilgilerle sizinle görüşeceğiz zaten. Şimdi hostelin böyle ortak alanındayız. Yarınki planlardan çok küçük bahsedeyim. Yarın artık buranın ne olduğunu şey yapacağım. Yani Bafa Gölü'nü böyle ayrıntılı anlatacağım size. Yarın şimdi seçeneklerimiz var. 4 kilometrelik parkur var, 6 var, 8 var, 12 var. Bir yürüyüş parkuruna karar vermemiz lazım. Bu parkur boyunca göreceğimiz mükemmel şeyler var. İşte böyle keşişlerin kullandığı tek kişilik manastırlar, işte Neolitik dönemden kalma resimler, işte Helenistik tapınaklar, Roma tapınakları, akropolisler, nekropoller, her şey. Yani mükemmel rotalar var. Hava iyi olur, modumuzda olursak yani bir 12-16 kilometrelik bir parkur yürüyebiliriz.
Biraz hava durumu belirleyecek bence. Yarın böyle geniş bir kahvaltı yapacağız. Ailelerimize bayramlaşırız. Sonra ufak ufak ekiple yürümeye, çadırlarımızı falan kurduk bu arada. Ekiple yürümeye başlayacağız. Yarın sabah size ayrıntılı bilgi veririm burayla alakalı. Böyle göl manzaralı bir yerde veririm. Veya buraya nasıl ulaşabileceğinizi de anlatırım. Aslında buraya şeyi bir küçük şey anlatayım. Yok ya, onu İrem oradan keserse kanka.
Ha, üşenebilir.
Dediğim gibi ayrıntılı bilgiyi yarın böyle gücümüzü topladığımızda size anlatacağız. Şimdilik görüşürüz. Bye bye. Güzel bir ışık bulduk ve uçağın yanına geldik. <laughs> Aynen.
Çok güzel. Rengi çok güzel.
Evet yani aynen.
Benim bakış açım. Rengi iyiymiş.
Hemen küçük birkaç bilgi vereyim. Şimdi biz bu uçakları çok uzun senelerdir yangın söndürmede kullanıyoruz. Zaten siyasi olayları biliyorsunuz işte uçmaz denilen uçaklar birden uçmaya başladı. Hatta air show'lara katıldı ki zaten işleri bunların air show. Direkt anlattım ya bak, bunların kaldırma yüzeyleri acayip geniş.
Evet, şurada kocaman.
Güçlü de uçaklar ve hop. Zaten turboprop falan değil, direkt içten yanmalı silindirli uçaklar. Şimdi bu uçakların şöyle bir olayı var. Bunlar işte Amerikan veya Rus tipi yangın söndürme uçakları. Büyük, çok su alabilen ama manevra kabiliyetleri de kısıtlı. Yani 747'yi adam Amerika'da <laughs> yangın söndürme uçağı yapmış. Fakat Türkiye gibi coğrafya, zaten bu İspanyol asıllı bu uçaklar. Onlar da aynı dertlerden müzdarip ki coğrafyada aşağı yukarı aynı. Buradaki temel şey yüksek manevra kabiliyeti, uzun uçuş süresi, bizim ihtiyacımız olan şeyler. Bu uçaklar da onları yapıyordu. Ama işte 24 Haziran 2024'te yani yukarıda da bahsettim. Dalış açısı yanlış olabilir veya ya pilotaj hatası olduğunu düşünmüyorum. Ama bu havacılıkta bunların hepsi var. Uçak bir şekilde burnu suya batıyor. Yani birçok şey olmuş olabilir değil mi? Bu uçağın kullanmak zaten başlı başına bir sanat. Öyle bir çekelim dedik. Şimdi Gölyaka'ya gideceğiz buradan. Bye bye.
Ay vur.
Görüşürüz. Vur. Şimdi Gölyaka Köyü'ne gidiyoruz. Gölyaka Köyü'nden başlayacağız yürüyüşe. Yediler Manastırı'na çıkacağız, ineceğiz. Sonra bir mola vereceğiz. Sonra da 4,5 kilometrelik rotamız var. Onu yapacağız. Şimdi rotacı Dilay rotayı göster. Rotadan çıkarsak seni zorbalayacağım. O da çekmezse doğru onu zorbalayacağım.
Bütün bir kavga.
Elimden geleni yapıyorum.
Şeyde Sultan da öncü. Şimdi şu yolu mu tırmanacağız?
Evet, yukarı doğru.
Tamamdır, okey.
Bir arkayı da çeksene Didem, çok güzel görünüyor.
İnanılmaz bir manzaramız var.
Şimdi Yediler Manastırı'na gidiyoruz. Oradan manastır göreceğiz. Hem de bu Neolitik dönemde kalma duvar resimlerini göreceğiz. Gayet iyisin ya. Hadi gidelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çek çek.
Keşke baştaki.
Arkadaşlar Dilay bizi yanlış rotaya soktu.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Boşuna yürüdük o kadar. Şimdi doğru rotaya girdik. Ama yorulacağız belli ki yani. Gidiş dönüş yoracak bizi. Oha!
Evet, çok güzel.
Gördün mü şurayı? Yürürken arada çekti mi Didem?
Nasıl bir güzellik ya. Evet.
Çekti.
Aa, helal kız.
Ay şurası çok
Şurayı bir göstermek
Güzel ya.
buradan çok güzel görünüyor.
istiyorum. Böyle bir manzaramız var.
İyi ya, bundan sonra bok olsa bile en azından şurada şey ise yeter yani.
Gördük ya bence de.
Harika yani.
Haydi, haydi devam.
Yola devam.
De haydi ya.
Bu arada ya bildiğiniz şey, keşişlerin yolundan gelmiştik. Ama ona paralel bir daha basit bir yol daha varmış. Şimdi tıkır tıkır yürüyeceğiz. Hallettin mi Dilay? Ya tek sıkıntı yağmur yağmasın ya.
Hallediyorum.
Hani yağmur yağarsa çünkü mağarada <laughs> takılırız yani. Mağarada keşişing. Ben ne olacak bu işin sonu, ne olacağım ben?
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun.
Bedava mı efendim?
Paralı içeride.
Yürürken
Yürürken konuşalım.
<laughs> yolda yağmur da yağdı ama sonunda vardık ve çok zorlu bir yoldu.
Hazır.
Kızlar beni böyle çuval gibi yoldan yola aktardılar. Artçımız Didem'di. Öncümüz Sultan'dı. Dilay da beni dengede tuttu. <laughs> Kolumuz bacağım. Ya çok zorluydu ama vardık. Ve gayet yolda kahve falan da içebildik. Şimdi aynen kruvasan yedik.
Kruvasan yedik bir de.
Şimdi burada manastırlar var. Manastırların ortaya çıkış dönemi de 6. yüzyıldan sonra. Bunun sebebi de şu. Çünkü Arap akınları yapılıyor. Araplar İslamiyet'in yükselişiyle beraber aldıkları <laughs> gaz ve motivasyonla, direkt motivasyonla İstanbul'u falan kuşatıyor Emevi Sultanlığı. İşte Hristiyanlar da buraya ulaşım az. O dönemde işte böyle keşişlik, rahibelik, yani Hristiyan tasavvufi yükseliyor. İnsanlar buralara tek kişilik manastırlar falan kuruyorlar.
Ve burada aynı şey de var. Yani Hristiyanlıktan da iz var. İşte Roma'dan da var, Helenistik dönemden var. Ve en önemlisi paleolitik resimler var dönemden kalan. Panayit kutlama resimleri var. Oh.
Çok iyi, evet.
Gençler biz ilk önce yükseldik sonra alçaldık, fark ettiniz mi?
Ben hiç şey fark etmedim. Aa evet. Şöyle bakınca.
Aynen. Bak yükselmişiz sonra alçaldık. Hadi gel bak çek burayı ya. Karşımızda.
Merhaba.
Merhabalar. Çok güzel ya. Evet. Şöyle 2 saniye durup etrafınıza bakınca her şey değiyor, değil mi?
Çok güzel.
Didem, sen ne bekliyordun, ne buldun? Sadece şu yol için, daha manastır için değil de.
Bu kadar hiking olacağını düşünmemiştim. Ama güzeldi yani, keyifliydi.
Kolay bir yol muydu?
Evet, kolay sayılır ya.
Değil mi? Bence de kolay.
Çok zorlu değildi.
Evet. Herhangi bir insan.
<laughs> Herhangi bir yol.
<laughs> Herhangi bir yol. O yüzden
Siz ne bekliyordunuz efendim?
benim tam anlamıyla beklediğim gibiydi ya. Ne zor ne kolay bir şey bekliyordum. Bir de yol ya süre de beklediğim gibi geçti. Ne kadar sürede geldik saat?
Evet. Saat şu an 1. Kaçta çıktık?
Sana soruyorum. Sana ben soruyorum. Sen bana niye soruyorsun ki?
İrem burayı kesin koy. Yediler Manastırı'na ulaştık.
Bakın nasıl yürüyor istediği zaman.
Ya ya. İnsan çarmıha gerilme sahnesi var.
Şurada. Arkadaşlar hemen arkadan bilgi vereyim. İsa şeyde şu mu yoksa evet anlatacağım şeyi gördüğüm gibi İsa Kudüs'te iki hırsızla birlikte çarmıha geriliyor ve şöyle bir şey var. Çarmıha gerilirken hırsızlar şey diyor. Romalı askerlere bağırıp, Roma valisine bağırıp ya diyor hadi biz hırsızız da diyor bu elemanın <laughs> pardon, bu adamın bir suçu yok diyor. Bu arada şey İslamiyet'e göre yani çarmıha gerilmedi. O iki hırsız diyor ki ya bu adamın bir suçu yok diyorlar. Siz hadi biz suçluyuz da bunu niye çarmıha geriyorsunuz diyorlar. İsa da dönüp diyor ki siz ikiniz diyor diğer tarafta benim komşum olacaksınız diyor. Oradan da şey yani böyle işte İncil'e göre falan hani affedilirsin. Tanrı seni yalnız bırakmaz. Aynı şey Müslümanlıkta da var zaten. Hani Allah'ın ülkesi geniştir. Öyle. Burada
Şurada bir şey anlatacağım dedin.
o işte ya şey şurada çarmıha gerilme diğer tarafta da çarmıha gerilme sahnesi var da şeydir böyle Rönesans tablolarında şeyler ikonalarda falan İsa 3 kişiyle birlikte çarmıha gerilir.
Hangisinden bahsediyorsun? Görsel olarak.
O iki hırsız ortada İsa.
Hirsus.
Size bir bilgi vereyim. Şimdi fark ettiyseniz bütün azizlerin çevresinde hareler var.
Parmaklıklar ardından çekiyor.
Başlık gibi sarı bir şeyler var. Bu holy, hani holy wisdom. Kutsallığı şey yapıyor. Haresinde birinin haç varsa o Hazreti İsa'dır. Bak harelere bak boş ama oradaki harede Hazreti şey var, haç var.
Çok kötü çektim ya bir dakika.
Bütün hareler boş.
Ha evet ben çok çıkısın. Boş, boş, boş.
Hazreti İsa'nınki dolu.
Hani nerede?
Bak karşıda.
Ben dolu olanı gördüm. Ha evet çok şey ama.
Ha. Silik.
Silik.
Ben de göremedim hala. Burası işte ya. Görmüyor musun çizgileri?
Zaten kendisi de bir hare içinde bak Sultan. Şöyle.
O Hazreti İsa.
Bak şu beyaz var ya, beyaz yuvarlan içinde onun haresinin içerisine bak.
Yani
Ya hayal meyal bir şey var.
diğer bacaklarını giydin mi?
Giydim.
Bizim Uzay'ın gerçekten bacaklarını giymesi.
Ay şuranın olayına bakın ya. Çok acayip bir görüntü. Değil mi?
Kesinlikle. Büyülendim.
Apo gel.
Ne yapacağız ya? Bakacağız ya. Ma.
Evet. Didem'le Sultan ziraat mühendisi maaşları çok düşük olduğu için aylık 150 bin liraya çobanlık <laughs> görevini üstlendiler.
Çobanlığa mı?
Böyle artık otlatıyorlar.
Kanka oradan mı gidiyoruz ya? Çıkış orada değil sanki.
Keçileri kaçırmak için
Aynen.
Biz hakikaten keçileri takip ettik ya.
yapıyorlar.
Sanki yol oradan değil ya.
Pardon. Pardon ya. O zaman şöyle gidiyorum.
Aynen. Bir gidelim bakalım ya. Zaten çıkış kapısına geldikten sonra rotaya bakmaya başlayacağız.
Tam onu açacaktım abla.
Papatya nasıl?
Ne? Ne? Ha, papatyasına bakın şunun ya.
Patapya.
Ne?
Gel.
Patapya mı?
Patapya.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Yediler Manastırı'ndan çıktık. Lidya Karademir miydi mağaranın adı?
Yok.
Yani Neolitik insanların bıraktığı sanat eserleri var.
Karabaran.
Fakat öyle patikalar tırmandık ki geberdik böyle.
Yolu, rotayı kaçırdık, sonra dedik abi şuradan da gidilir ya dedik. Sonra bayağı bir rotaya bağlanmaya çalıştık oradan. Bağlanamadık. Kötüydü yani.
Duymuyor olabilir şu an. Biraz daha bağır ya.
Kameraman düşüyordu, pardon.
Ha.
<laughs> Zorlu dakikalar atlattık. Siz siz olun. Rotadan çıktıysanız o rotayı geri bulmaya çalışın. Başka bir yerden hedefe ulaşmaya çalışmayın.
Bu arada Wikiloc'tan takip ediyoruz. Ya benim için buradaki en önemli eserler onlar. O yüzden bir şekilde bulmamız lazım orayı. Herkes için öyle.
Buraya <laughs> Didem, o sırada Didem diyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kameraman küfrediyor arka planda. <laughs>
Didem.
Açılmasın Türkiye'min yolu.
Öncümüz <laughs> eğleniyor. Keyfi yerinde.
Bir saniye dostlar.
Oğlum adamın dediği her
Konsantre.
Didem gelmedik mi ya?
şey çıktı ya.
Konsantre.
Gelmedik mi?
Tellere dikkat edin dikenlere.
Nerede bu ilk insanların yazısı?
Didem durdur da oradan şöyle.
Evet, yolumuz düz.
Adam
Arkadaşlar, korkulacak bir şey yok.
<laughs> nasıl geçtiğimizde böylece görmüş olursunuz.
<laughs> Aklınızda bulunsun. Buralardan geçiyoruz.
Dilay, Baton, Didem, Onur, Sultan hepsinin ayrı ayrı göstereceğiz.
Böyle muazzam bir manzaramız var.
Tamam.
Yolun sadece %20'si falan bu şekilde. Geri kalan
Bir dönüp şu manzaraya bakar mısınız lütfen?
Şu manzaraya Değer be.
Değer gerçekten de.
Gerçekten öyle. Diyoruz. Taşlara bakın.
Ah.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Öldüm ya. Gerçekten benim enduransım çok yükselmiş. Normalde quadriceps'im kendini bırakırdı şu an zamana kadar. Bence burayı durdur kanka çünkü burası zorlu ya.
Tamam.
Buna mı dar dediğin?
Şu an doğru bir yerden mi geçiyoruz bilmiyorum ama böyle bir yolu var. İlk bilmiş, evet, bir şey bulmuş da başka bir yol var mı bilmiyoruz.
Ha, yok bulmuş bulmuş. Bulmuş.
Burayı gösterdiğini düşünerek buradan geçiyoruz. Bayağı dar bir yer. Sürünerek falan geçeceğiz. Ama sonuca ulaşacağız.
Oha. Bir yaklaş bana doğru iyice. Ya şu an Neolitik dönem sanat eserleri, Neolitik dönemden kalma bir sanat eserinin yanındayız. Ya bu o kadar nadir bir şey ki. Çatalhöyük'le çağdaş muhtemelen. Ve burada şey söylemek istiyorum. Bu gördüğünüz şey aslında ilkel, yani yazının ilk çıktığı şey bu diyebiliriz. Aslında bir sorun var.
Kanka kafası gözüküyor öyle o zaman da.
Ha. Olur olur, şey çekim hiç önemli değil. Hiç şey değil.
<coughs> Tamam. Sadece söylediklerimi dinleyin.
Şimdi <laughs> burada şey çok önemli. Ya sanat eseri çıksın, ben çıkmayayım zaten de. Burada şey çok önemli. İnsanlar diğer canlılardan farklı olarak bir mesaj bırakmaya çalışıyor. Kendilerine, kayanın arkasına, ondan sonraki nesillere. Ve burada Çatalhöyük'ten farklı bir şey görüyoruz. Burada avlama sahnesi yok. Bir festival sahnesi var. Ve şöyle bir şey, bakın dedikodu da aynı şeydir. Bir yerden bir yere bilgi aktarma. Değiştir değiştirme fark etmez. Burada da ilk defa bize mesaj gönderdiler. Hani ilkel bir yazı bu. Biz eğlendik, bir kutlama yaptık ve bunu size bildiriyoruz. Ya sanat ve yazının işte bu ayrışması falan mükemmel bir şey. Şu an acayip tatmin olmuş hissediyorum. <laughs> Diyerek hadi siz de fotoğraflarınızı çekinin de hava kararmadan dönelim.
Tamam. Şurada bir geyik gibi bir şeyler görüyorum ama.
Evet, bu geyik muhtemelen onlar.
Şu geyik.
Balık mı o sağdaki peki sağ alttaki?
Balık da olabilir. Sanki balık da var gibi. Bir çocuk bile çizmiş olabilir bunu ha.
Bu şey oğlak gibi olan sembolün bir anlamı var mı?
Kanka çocuk.
Her yerde.
Kanka şöyle bu